Ciğerlerden gelen havanın ses yolunun herhangi bir noktasında oluşturduğu titreşime ses denir. Bir dildeki sesleri ve alfabeyi oluşturan işaretlere de harf denir. Alfabemizde 21'i ünsüz B, C, Ç, D, F, G, yumuşak G, H, J, K, L, M, N, P, R, S, Ş, T, V, Y, Z. 8'i ünlü A, E, I, İ, O, Ö, U, Ü olmak üzere 29 harf vardır. Ünlü harfler özelliklerine göre kalın, ince ve dar, geniş olarak gruplara ayrılır. Büyük ve küçük ünlü uyumu olmak üzere iki tane ünlü uyumu kuralı vardır. Biz bu sınıfta sadece büyük ünlü uyumunu göreceğiz. Türkçe'de bir sözcüğün ilk hecesindeki ünlü kalın ise ondan sonra gelen hecelerdeki ünlüler de kalın olur. Yine bir sözcüğün ilk hecesindeki ünlü ince ise daha sonraki hecelerin ünlüleri ince olur. Türkçenin bu temel özelliğine büyük ünlü uyumu kuralı denir. Kusursuz dost arayan dostsuz kalır atasözündeki altı çizili sözcüklerde kalın ünlülerden sonra yine kalın ünlüler gelmiştir. Peynir yiyen kedi yüzünden bellidir atasözündeki sözcüklerde ise ince ünlülerden sonra yine ince ünlüler gelmiştir. Türkçe'de sert ünsüzlerle yani P, Ç, T, K harfleriyle biten sözcükler, ünlü ile başlayan bir ek aldıkları zaman sözcük sonundaki ünsüz yumuşar. Çiçeğin yapraklarını kitabın arasına özenle yerleştirdi. Sözcük sonundaki ünsüzlerin kendilerinden sonra gelen sözcüklerin başındaki ünlülere bağlanmasına ulama denir. Dün akşam almış. Dün akşam almış. Ünlü ile biten bir sözcük, ünlü ile başlayan bir ek alırsa, iki ünlü yan yana bulunamayacağı için iki ünlü arasına N, S, Ş ve Y kaynaştırma ünsüzlerinden biri girer.
Elindeki ufacık elmaları oğluna vermeyi düşünüyordu cümlesindeki ses düşmelerini inceleyelim. Ufak sözcüğü cık ekini alınca k ünsüzü düşmüş ve ufacık haline gelmiştir. Oğul sözcüğüne de a eki gelince u ünlüsü düşmüş ve oğluna haline gelmiştir. Bin atlı akınlarda çocuklar gibi şendik. Bin atlı o gün dev gibi bir orduyu yendik. Şimdi bu dizelerde koyu olarak yazılan hece ve sözcükleri diğerlerinden daha vurgulu okuyalım. Bin atlı akınlarda çocuklar gibi şendik. Bin atlı o gün dev gibi bir orduyu yendik. Bu dik, baskılı ve belirgin okunuşa vurgu denir. Dur yolcu. Bilmeden gelip bastığın bu toprak bir devrin battığı yerdir. Eğil de kulak ver. Bu sessiz yığın bir vatan kalbinin attığı yerdir. Bu ıssız, gölgesiz yolun solunda gördüğün bu tümsek, Anadolu'nda, istiklal uğrunda, namus yolunda can veren Mehmet'in yattığı yerdir. Bu tümsek, koparken büyük zelzele, son vatan parçası geçerken ele, Mehmet'in düşmanı boğduğu sele, mübarek kanını kattığı yerdir. Birinci dörtlükte devir, ikinci dörtlükte uğur sözcüğünde hece düşmesi olmuştur. Devir, devrin, i sesi düşmüştür. Uğur, uğrunda, u sesi düşmüştür. İkinci dörtlüğün dördüncü dizesindeki kalp sözcüğü ünlü ile başlayan bir ek alınca ünsüz yumuşaması olmuştur. Kalp, kalbi.